Merhaba arkadaşlar. Kanalıma Gülşence Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte haşhaşlı değişik bir model çörek yapacağız. Hemen malzemelere geçiyorum. Bir su bardağından iki parmak kadar az ılık sütüm var. Onun içine ilaveten bir yemek kaşığı kadar bile değil, kuru mayam var. Bir tatlı kaşığından az, yani bir yemek kaşığı da şekerim var. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Bir su bardağı değil de bir çay bardağı kadar da yoğurdum var. Bir su bardağı sıvı yağ. Şöyle bir tane yumurtam var. Hemen karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da şöyle tuzum var. 5 su bardağı kadar da unum var. Hemen yavaş yavaş ilave ediyorum, yoğuruyorum. Daha sonra mayalayacağım. Biraz yoğurmak istiyorum. Şöyle hemen elimle. Hemen 5 bardak unum da tam kıvamında oldu gördüğünüz gibi. Şöyle bir poşet geçiriyorum. Üstüne de örtümü serip hemen mayalanmaya bırakıyorum. Arkadaşlar yapraklı haşhaş çöreğim için şöyle iç malzemesini hazırlıyorum. Bir yandan kabarana kadar 1,5 yemek kaşığı şöyle biraz iri çekilmiş cevizim var. 1 su bardağı kadar toz şekerim var. 2 yemek kaşığı da haşhaşım var. Şöyle gördüğünüz gibi BİM'den aldım bunu. Şöyle ilave edeyim. Yarım çay bardağından az da sıvı yağım var. Aralarına sürmek için de 5 yemek kaşığı kadar tereyağı erittim. Hemen bunu eziyorum. Çok yağlı yapmıyorum. İçine zaten şey var, tereyağı olduğu için. Şöyle haşhaşı eziyorum. Kıvamlı hale getireceğim. Bir yandan da hamurum kabarıyor. Gördüğünüz gibi hafif sert. Sıvı yağ koyduğum zaman yumuşayacak fakat içinde de tereyağı olduğu için. Arkadaşlar ikiye ayırdım hamurumu. Şöyle yuvarlak şekilde bastırıyorum. Merdane ile şöyle tepsitiyorum. Açabildiğim gibi zaten yağlı hamur, elimizle de açsak olur. Şöyle daha sonra oklava yardım.
Şöyle devam ediyoruz. Şöyle yeterli. Biraz tereyağımdan sürüyorum. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz isterseniz. Hemen haşhaşlı cevizli ilave ediyorum. Şöyle. İsterseniz yalnızca cevizli şekerli de yapabilirsiniz. Kusura bakmayın, elimle yayıyorum canlarım. Zaten elle yoğurduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle katlıyorum. Her katladığımın arasına tereyağı, tekrar bitene kadar aynı şekilde yapacağım. Hiç sorun değil bunlar. Tekrar şöyle. Hemen bunu tepsime alıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapıp buzdolabında 2 saat bekletiyorum. Hamurlarım buzdolabında 1 saat bekledi. Çıkardım, şu şekilde bastırıyorum birazcık. Gördüğünüz gibi. Hemen şu şekilde kesiyorum. Şu şekilde alıyorum. Göstereceğim. Şu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Hemen kıvırıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Lezzeti. İki tarafında üçgen gibi şu şekilde yaprak yapıyorum ve yerleştiriyorum. Tekrar kesiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Üçgen bir şekilde yaprak.
Arkadaşlar çöreğimi tepsiye koydum. Şimdi bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı da üzüm pekmezi ilave ediyorum. Şöyle çatalla biraz da karıştırayım. Üzerlerine sürmek için. Bir yandan fırınımı ısıttım 180 dereceye. Hemen üzerlerine sürüyorum. İsterseniz bu şekilde pişirin, isterseniz kabarmasını bekleyin. Biraz daha. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi sıcak fırına vereceğim. Kızarana kadar pişecek. Şu da arttı minicik. Bunu da şu şekilde yaptım. Şimdi fırına veriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haşhaşlı çöreğimiz, cevizli haşhaşlı çöreğimiz pişti. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve Gülşence tarifleri beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.